Ama tabii bu süre zarfı içerisinde bu Limon F C muhabbetleri dönüyordu. Hatta o bayağıdır dönüyordu. Yani o fotoğraf bir ay öncenin fotoğrafı. Size söylüyordum yani çarşamba günü bir şey açıklayacağım, çarşamba günü bir şey açıklayacağım diye. O buydu. Uzadı. Evet, Eyşan'ın götünü hallettik. Sıradaki konu gelsin. Adım adım. Kenelere dikkat. Kene burada olmaz. <laughs> Kene burada olmuyor ya. Adanalı Matkap, iyiyim, sen nasılsın? Kamerası kenara çekilmiş abi. E siktir et onları oğlum ya. Beni görüyorsun işte, boş ver kamerasını. Oturup düzenleyeceğim bunları. Ahaliden yazıp sildiğin şey Limon F C miydi abim? Hayır. Yeni seri ne? Babalar bugün yeni bir oyuna başlayacağız. Nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum ama tatlı duruyor. Ekip de güzel. Ee, bayağıdır da böyle bir oyun oynamak istiyorum. Hayatta kalmalı. Onu duyururum şimdi. Osuruk böceği olmasın keneyi. Evet. Yeni konuyu söylüyorum. Ee, Mert Vlog'da örümceğe küfür etti. Aynen. İzleyici olarak gelebilecek miyiz? Vize alalım. Ha şimdi dur. Futbol kısmına gelelim. Futbol kısmı önemli. Ee, Birçok kişi kafası karışmış. Onları şimdi ekibin yanına gittiğim zaman şey yaparız. Ee, birlikte izleriz de. Ben çünkü onu gösteremedim, duyuramadığımda dün ağzına sıçayım. Onlar elli altmış bin kişilik yayında bütün İspanyollar final maçı arasında bizi verdiler, tamam mı? Bak bizi diyorum. Turkey. Türkiye. Yaptı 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 bir şeyler dediler. Limon F C'ler falan. Baba o an böyle o kadar üzüldüm ki hani keşke haberimiz olsaydı duyuraydık. Orayı yıkardık çünkü, anladın mı? Birkaç kişi böyle limon ne alaka ya? Limon diye bir takıma elinizi düşünse de falan diyorlar. Dedik oğlum çok fazla Arda Turan spamı geldi. Böyle garip garip Türk işte bir sürü Türk futbol Türk futbolcuların isimleri döndü falan. Tabii onlar futbol camiasına hakim. O an böyle rüştü kalp rüştü kalp yazsa mıydım dedim ama yazmadım. Chat'tekiler gülüyordu. Ya gülecek, gülmüyorlardı bu arada. üç beş kişi gülüyordu. Sen de hemen chat'tekiler gülüyordu. Birkaç kişi limon ne alaka, troll takım mı yapmışlar acaba diye soru işareti koydular. Sonra ben bir çıktım orada böyle. Ben Elraen falan diye dediler ki bu bizi siker. Hayırdır amına koyayım. Ha? Monitörüm de aşağıda. Kim kimi siker bilemiyorum. Ama sonuç olarak böyle bir etkinliğin içinde yer almak e, güzel yani oğlum. Önemli bir etkinlik bu. Birçok kişi anlamadı belki ama ben onları anlatacağım bir güzel. Eğleniriz, makaramızı yaparız. Futbol sever bir sürü insan var. Benim futbolla hiç alakadar olmamamdan dolayı şikayetçi olanlar var. Alın meydan sizin, tepe tepe kullanın diye bu teklifi reddetmedim. Normalde bu tarz teklifleri reddediyorum ama bunu reddetmek istemedim. Bir tabii Pike işin içindeydi. Kardeşim ricada bulununca.
Ondan sonra arkadan tabii diğer futbolcular falan aradı. İşte Messi, Ronaldo falan. Dediler ki yap baba bunu yani, bırakma bizi. Tamam dedim baba, yani yapacağız. <laughs> Çok ısrar edince. <clears throat> Ali Koç ile iletişime geçelim abi. Geçeriz kardeşim, otururuz. Forma atkı V B ne diyorsun? Şimdi abicim ben dün sitelerinde gördüm. Bizim de formalarımızı çıkartıp satacaklar. Çok heyecanlandım, böyle store koymuşlar. Fiyatı görünce anında kapattım. <laughs> Dedim ki ulan acaba adamlara sorsak da formayı biz mi çıkarsak? Anı olsun diye, para kazanmak için değil. iki yüz euroya satıyorlar galiba. iki yüz euroya forma. Ronaldo imzalı alırsın ya. Vallahi görünce bir <laughs> ha oldum böyle. Hayal ettim yani hani. iki yüz euro formayı almaz tabii Türkiye'dekiler. Yurt dışındakiler alıyordur ama. Bakacağız. Belki de alırsınız, bilmiyorum. Beni, beni bağlayan bir şey yok çünkü orada. Ama ben Limon F C'ye özel bir forma takımı veya işte tişörtü olur, atkısı olur. Yaparız abi, giyeriz maçlarda ya. Yapmak lazım böyle lay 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 diye bağırırken amına koyayım. Sivil olmaz. Burada eşek gibi Limon F C yazacak. yedi bin T L'ye tekabül ediyor değil mi? Çok para abi. yedi bin değil ya. altı bin dokuz yüz falan olması <laughs> lazım. Tabii ki de bunu şeye çevirmeyeceğim yani, ticari eyleme çevirmeyeceğim ama bu arkadaşlar bence benim kariyerim içinde, ya kariyerim demeyeyim de hani benim yarın öbür gün anlatacaklarım arasına girebilecek özel bir teklifti. O yüzden biraz nazlandım, biraz bir başta vazgeçtim gibi oldu, bilmem ne oldu ama sonra dedim ki yardır amına koyayım, takıl işte, güzel bir anı bırakırız en kötü. Ee, çok da böyle şey yapamadım yani. Standarto elraen yaklaşımıyla yaklaşamadım. Teklifi nasıl aldın abi? Ya baba o anlatılır mı bilmiyorum ama <laughs> bu benim mallığım, anlatayım. <laughs> Ya bu böyle tam benim jargonumla anlatırsam çok ayıp olur. Çünkü burada yaşanmış çok şey var ve ben büyük rezillikler yaptım. Her detaya girmeyeceğim. Ama belki aranızda tahmin edenler olur. Sadece bir spoiler vereyim. Ben futbolcuları ve futbolu çok anlayan biri değilim. Nokta. Bu kadar. Hayır, an- anlat ne? Yabancım var ne amına koyayım? Anlatılmaz. Şimdi hikaye şu. Baba bana Instagram'da şöyle bir özellik var. Ee, gelen mesajlarda işte başlıca diye bir şey var. Onu seçtiğin zaman anlatmıştım bunu bir kez. En yüksek takipçiden en aşağı kadar sana mesaj atanları görüyorsun. Ben de burayı kontrol eden biri değilim. Baba <laughs> bir şey karıştırıyordum ya da birini mi arıyordum ne bilmiyorum ya da biri mesaj attı mı diye mi bakacaktım. Tıkladım, şöyle bir yeniledim. Hayır hayır Zülal öyle değil. Hayır lan öyle değil. <laughs> Öyle değil. O kadar da değil.
Baba şöyle bir indirdim. En üstte, normalde en üstte benim bir iki kişi var yüksek takipçili. Ee, en üstteki liste yenilendi bir an. Başka biri geldi oraya. Dedim bu ne amına koyayım lan. <laughs> Tıkladım. Ikarus ne diyorsun lan? Ha. Bir tıkladım, bir mesaj var işte böyle böyle seninle görüşmek istiyorum falan. Bizim Pike. <laughs> Ama adam onu üç ay önce atmış. Ya üç ya da dört ay önce atmış. Düşünsene hani Pike mesaj atıyor sana ya da herhangi biri. Görmüyorsun ve düşündüğü şeyi yakalasana. Hani der ki amına kodumunun şımarı falan der yani. dört ay cevap vermese siklemiyor diye düşünür. Çünkü onu görmeme ihtimalini kestiremez. Bu piyasada bu tip şeylere bakmayan bir tek ben varım herhalde. Ya ben öyle gözlemliyorum artık. Hani mesela biriyle konuşuyorum. Yok abi görmedim onu ben diyorum. Baba nasıl diyor. Her gün kontrol mü ediyor millet? Yam yam gibi böyle anlamadım ki. Neyse. Sonra ben de cevap verdim. Ama sikem sandım, tamam mı? Hani ne, ne alaka çünkü. Hayırdır bro dedim. Nedir? Çünkü yapıyorlar bazen herif. Çok ünlü bir rapçinin hesabından abi seni çok seviyorum. Burayı patlattık aa falan yazıyor mesela. Ya da İngilizce bir şey yazıyor. O Shakira kısmına ayrı geleceğim ya. Bu ne kadar ayıp ya. Instagram'da vallahi on beş tane kızı engelledim ya. Kafasızlar amına koyayım. Bana ne kadının özel hayatına yediği boktan bana sallamışlar ya. Shakira linçi yedim amına koyayım ya. Resmen Shakira linçi attılar bana. Bu kadar yazılar böyle. Elraenn'in duruşunu ve karakterini çok beğenirdim ama böyle bir şeyden sonra açıkçası yani çok kafam karıştı. Özel hayatı çok dikkat eden bir adam bu adam. Ya ne anlatıyorsun amına koyayım ya? Allah akıl fikir versin babo. Ya yaşandı, yemin ediyorum yaşandı ya. Bak aldım S S'lerini, gösteririm bir ara isimlerini silip. Deli abi millet, kafayı yemişler ya. Vallahi uçan kuşun içine spamlandım. Neydi o dizinin adı? Uçan kuş muydu? Abi küfür etme, ezan okunuyor. Pardon. Neyse. <laughs> Dur, o konuya ayrı gireriz. Ge- geri dönüyorum şimdi. Sonra bana dedi ki e, birlikte konuşalım bir yani ama bir numara atmış. Şahsi numarası. Ya mümkün değil diyorum yani. Ne alaka? Ben de Holmes'u aradım. Kardeşim dedim ne oluyor dedim. Bu kim? Bak bakayım dedim ya. Hani gerçek midir bu mesaj sence, mantıklı mı? Holmes tabii telefonda şey böyle. Abi şaka mı yapıyorsun falan. Oğlum sakin ol diyorum. Ne oldu amına koyayım ya, Allah Allah bekle. Hani sence ne olabilir sebebi? Niye benimle görüşmek istiyor olabilir? Hani birlikte fikir üretelim falan.
Abi, bana laf atıyor habire amına koyayım. Abi senin bu rahatlığın ne? Sen nasıl bir karaktersin? Sen nasıl bir adamsın? Sen nesin? Senin gibi bir adam olmaz olsun falan dedim. Oğlum sakin ol, sikerim belanı bak. <laughs> Yani şeyi kavramaya çalışıyorum. Futbolla çok haşır neşir olmadığım için. Günün sonunda e, futbolla haşır neşir olan birinin ne kadar sevinebileceğini o an fark ettim ve biz Holmes'te küstük bir daha. <laughs> O günden sonra bir ay kadar yok, hayır küsmedik. <laughs> Ya dur, çok komik bunlar ya. Abi dedi şöyle böyle falan, biz araştırdık. Sonra baktık ki ben yakaladım orada, ha dedim Kings League diye bir şey var. Ve bu Kings League aslında zamanında çok büyük şeylere imza atmış bir oluşum, bir organizasyon. Ve boru değil yani. Ben de sanıyorum ki hani FIFA turnuvası falan mı yapacağız amına koyayım? Hani yayıncılar arası FIFA iki bin yirmi dört ya da bana futbolcu yani futbol oyna mı diyecek. Aklıma fıtık geliyor falan. Adamla hala konuşmuyorum ama gerizekalı. Konuş. Adam zaten konuşmak istiyor seninle. Hala fikir üretiyoruz. Ya bence bu olmaz ya, bu zor iş falan. <laughs> Bir şeyler konuşuyoruz böyle. <laughs> Holmes hala diyor ki çıldıracağım diyor, adam Pique'yle konuşmuyor diyor. Burada bana anlatıyor diyor falan. Çok komik komik şeyler oldu orada. Neyse ben kapattım, uyudum uyudum. Ertesi gün çok detaya giremiyorum bak. Detaya girersem ayıp olur yani. Bazı şeylerin raconu vardır, anlatılmaz. Ertesi gün oldu. Ben tabii bir iki gün o koşturmaca, carçurt falan derken unuttum. Sonra Pique bir daha mesaj at dedi ki hani bir konuşalım FaceTime'dan şeyden e, görüntülü. Dedim kesin çükü göreceğim dedim ya. Biri çıkartıp sallayacak. Bu toplantı <laughs> nerede yapıldı biliyor musunuz? Kick toplantısı yaptığımızda Hype'ın evindeydik. Orada toplanmıştık. Ondan sonra ben bir ara Can'la birlikte mutfağa gittim. Mutfakta <laughs> ayaküstü içeride kick toplantısı yapmaya çalışıyoruz. Ee, yani kick sorumlusuyla Tarık var. Ben de tuvalete git, şeye gittim, e, mutfağa gittim. Can'la birlikte böyle eğilerek açtık, bir baktım Pique, onun menajeri. Adam evinde turluyor. Biz böyle <laughs> hello <laughs> emzik gibi. Hani ne oluyoruz şimdi bir anlatalım ama bu mesajla o toplantı arasında üç ay var amına koyayım. üç ay yok, iki ay var. Evet evet ama şekli düşün. Kick toplantısındayız, ben böyle yaptım şeye, ekibe. Arkadaşlar dedim Pique'yle bir toplantımız var. Ben dedim yarım saate geliyorum. Tarık falan okey okey dedi ama anladım bilmiyorum. <laughs> Gittik içeri. Can'la bayağı konuşuyoruz. Anlatıyordu anlatıyor işte. Pique başta menajeri anlattı öncesi değil mi? Sonra Pique baktı biz anlamıyoruz amına koyayım hiçbir şey. Yani anlamıyoruz dediğim o kadar farklı terimler ve futbol var ki. Can anlıyor biraz, ben sadece şey diyesim var böyle hani benim en iyi futbol player'ım ya canımsın falan. Pique balım falan diyeceğim. Onları da tutuyorum yani. Pique gibi. Pique'yi kaç kişi bilmiyordu? Bir, bir şey soruyorum. Şu an chatte Pique'yi bilmeyen kaç kişi vardı?
E amına koyayım nasıl ya? Puh, hep kadınlar bak. Hep kadınlar. Shakira'yı biliyorsunuz ama. Oğlum size ne insanların özel hayatından, manyak mısınız nesiniz ya? Daha toplantının başında oturdum adamla. İlk onu sordum. <laughs> T R patron. on kişi abonelik yollamış. Şu abonelikleri okuyayım da konuyu öyle devam edeyim. Ee, beyefendi gelmiş. Krabum. Süflem nerede? Manyakta. Arif. Derinki. Tuğkan Esen. Posedion. Murat M üç. Bunlar ikinci aylar çoğu arkadaşlar ama okuyorum. Yapbi. Berk Tappen. Enes. Fotsapka. Uates. Ateş. Alfa. Zoex. Zinabya. Oramiral. Prezer T V. Ya amına koyayım yukarı çekti yine. Tanjtrea, Elit. Amumu. <laughs> Umut Serhan. Sak çok kişi gelmiş ya. Jeromek, Tercan, Rip Love, Xopa. Hoş geldiniz arkadaşlar. Am e, Sari ve im, im, İmparator. Senin nickini sikeyim. Yani o insan her bildiğimizde unutturuyorsunuz ya. The Ebola. Küfür etmeme bakma, şahsi değil ha. Nickine espri olsun diye küfür ediyorum. Sen de benimkine edebilirsin. dört Anıl. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kesenize bereket. Neyse dur konuya gelelim. Biz orada toplantımızı yaptık. Çok güzel bir şekilde konuştuk. Ee, konunun yarısını anladık, yarısını anlamadık. Çünkü çok kapsamlı bir organizasyon. Ee, Can'la dedim ki ben dedim kanka yani ne işim olur futbolla, bak doğruya doğru. Ne işim olur futbolla dedim oğlum. Ha bak futbolu bilmiyorum ve biliyormuş gibi makarasını çok yapıyorum. Bu da eğlenceli ama bu ciddi bir proje dedim. İnsanlar fiziksel olarak futbol oynuyor. Ee, isimlere baktım. Neymar'lar, Mbappe'ler, Kopper Rüştüler, Haciler, Alex'ler. Ya işte bildiklerimi sayıyorum. Birileri var yani hani. Birileri gelmiş gitmiş. Ronaldinho'lar bir iş, bir şeyler var. Çünkü Pique amına koyayım işin sahibi. Sorumluluk ya sorumluluk büyük değil de şeyi karmaşık. Yani biraz da anlıyor olmak lazım. Şimdi Holmes'ler falan futbolu takip eden adamlar. Onlara da bir anda güvendim. Yani Holmes'e dedim ki ulan böyle bir şey olsa hayal ediyorum. Bizim bir takımımız olsa ben bir başkanlık yapıyor olsam formalite icabı yani formalite icabı tabii ki de gerçek futbol başkanı değilim ama bir dünya kupası yapıyorlar. Global bir etkinlik. on tane memleketli takımları var. on tane Amerika'dan takım var. İşte bir de ek kontenjanlar var falan. Onlara da bir anda güvendim. Yani Holmes'e dedim ki ulan böyle bir şey olsa hayal ediyorum. Bizim bir takımımız olsa ben bir başkanlık yapıyor olsam formalite icabı yani. Formalite. Tane Amerika'dan takım var. İşte bir de ek kontenjanlar var falan filan derken hep böyle bir erteledim. Yalan yok. Ulan yapsam mı yapmasam mı yapsam mı yapmasam mı? Tam böyle artık vazgeçeceğim.
Pike bu arada mesaj atıyor. Yine mesaj at dedi ki bro ben İstanbul'a geliyorum, seninle görüşmek istiyorum. Dedim yokum. Dedim yokum, yapacak bir şey yok. <laughs> Dedim yokum. Harbi şehir dışındayım yani. Ne yapacağım falan. Onlar Can'la <laughs> şey gibi oldu ya. Şu an ciddi alacak millet. Dedim kanka yokum, yayınım var. Sözüm var dedim, şey oynayacağım. Ee, Left four Dead serimiz var dedim. Ha çete sözüm var dedim. Haftaya yapalım. <laughs> Yok valla orada da böyle komik şeyler yaşanıyor. Yine anlatmayayım. Gizli saklı onlar duyulmaması gerekiyor. Bizim ekip içinde bilinen şeyler. Ee, bu terbiyesizlik olur çünkü. Her neyse. O gün de buluştuk işte. O fotoğraflar o buluşmadan. Ee, karşıya geçtik. Arda da şey yapmış. <laughs> Arda ya bizim Arda. Ee, Arda Turan abimiz demiş ki Bebek Otel'e git. Ben de Bebek Otel'e tabii gittim haliyle. Orada buluştuk. Ulan daha otelin içine girdim. Bak yeminle otelin içine girdim böyle. Arabayı park etmişim. Sallana sallana resepsiyondaki arkadaş gördü. Tabii tanıyorlar da beni. Daha böyle o adımı attım. Şöyle bir ses geldi içeriden. Ya baba biz niye böyle bir milletiz ya? Yani dünyanın en ünlü futbolcusu Türkiye'ye gelmiş. Etraftan Shakira sesleri yankılanıyor. Post atıyorum altında o. Ben yakın çevremle konuşuyorum, bunları söylüyorum. Peki hadi siklet futbolu falan da Shakira ne olmuş? Ya arkadaşlar bu kadar magazin manyaklığı niye ya? Hey Allah'ım akıl fikir versin ya. Girdik orada sohbet muhabbet çıktık işte, tabii işin boktan tarafı, işin esprisi daha doğrusu bu. Ben Türkiye'deyim. <laughs> Adam hani otelde otururken Elraenn'i gördün. Mahalleden senin yayıncın amına koyayım. El ense göte parmak. Şimdi karşısındakinin pike olduğunu kestiremez kimse. O yüzden mesela biri geliyor. Abi ne haber falan öpüyor öpüyor gidiyor amına koyayım. Lan Keko bir soluna bak. <laughs> Anladın mı? Bir soluna bak lan. Eminim futbolla ilgileniyorsundur. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Anladın mı? Bir ara şey yapacaktım yani. Görüyor musun adamı? Bak suratından <laughs> falan tutacaktım. İnsan aklına gelmez oğlum. Nereden aklına gelsin amına koyayım? Bilen bilir sadece. Öyle bir buluştuk işte. Ben tabii gelemeyecektim ama bir şekilde yetiştim. Vardım. Ee, öyle sohbet ettik. Detayları orada konuştuk. Müthiş bir adam. Vallahi yalan yok. Yani sıfır ego, e, neşeli yani baş, diyorum ya başkası olsa belki çoktan engeli koymuştu. Siktir git yarran başı demişti yani. Demedi. Ee, ben çok yoğundum biliyorsunuz. Taşınma maşınma o bu derken arada kaynıyordu bazı şeyler. Ee, ya arkadaşlar sanki gözünüzle her şeyi görmüş gibi niye yorum yapıyorsunuz? Ne yaşandı? Bize ne oğlum ya? Ne yaşadılarsa yaşadılar arkadaşlar. Götünüzden attığınız beş bin kilometre ötede yaşanmış bir olayı bu kadar rahat... Hayırdır ya? Şaki olayı ne? Ş- Kime ne kardeşim? Neyse bana ne, harbiden bana. Ben konuyu bilmiyordum bile. Sonra öğrendim ben de sayenizde. <laughs> Uzun lafın kısası böyle bir şey oldu. İşte son haftada size geçen hafta iş ciddiye bindi birazcık. Ee, maddeleri ve detayları konuştuk. Sonra dedik ki tamam hadi yapalım. Ben bunu yapacağım abi dedim. Hazır. Bunca şey yani bu, bu chat bunu hak ediyor dedim. Türkiye'de de güzel bir etkinlik olmuş olur. Zaten o gün anladığım kadarıyla işte benden sonra da Acun'la görüşmüş. Acun abiyle. E, ondan önce de birkaç kişi bir futbolcuyla daha görüşmüş sanırım. E, onun da mevzusu hemen arkasından Saba Tümer miydi? O programda zaten mevzusunu döndürmüş galiba Acun. Bizi tercih etmiş. <laughs> Hayır arkadaşlar, bizi tercih ettiği için değil amına koyayım. Adam bizle görüştü, kendi işini konuştu. Onunla gidip başka iş konuştu amına koyayım. <laughs> Bizi tercih etti ne? Hay Allah'ım ya. Vallahi komedisiniz. Ortama bak ya. Ey kanka yani diyorum size. Hala millet drama kaos kovalıyor ya. Amına koduklarım. Şaka bir yana keyifli olacak inşallah. Öyle ya. Vallahi anlatacak başka bir şey yok. Dün biraz e, arbedeye geldi ya. Arbede ne lan? Arbalet. Dün biraz kargaşa içerisindeydik. O videoyu dün çektim. Onu öyle çektim. Yayında sunmuşlar. Biz orada olamadık. Ah dedim ulan chat burada olacaktı. Twitch'te yayındalardı çünkü ma- maçta. Ya ya falan çıktı böyle amına koyayım. Kimse yok. Kimsenin haberi yok. Orada olsak yıkardık orayı ya. Kıl olurlardı bize lan. Don't yazardık amına koyayım. Ya mev- mevzu elraen mevzusu değil yani yine anladın mı? Yine böyle işin içinde şey var. Global insanlar olduğu için ben böyle bir tetikleniyorum, bir şey oluyor. Maç ne zaman? Heh. Şimdi asıl konuya gelelim. Birçok kişinin aklına yatmayan bir şey var. Tuğkan abiler mi oynayacak maçı? Hayır amına koyayım. Tabii ki de biz oynamayacağız. Bu şöyle. Ben kulüp başkanıyım gibi düşünün. Bir sürü kulüp başkanı var. Bu arada istersek oynayabiliriz yani. O ayrı bir konu. Ee, oynayamayız diye bir kural yok. Şimdi dün başvurular açıldı baba. Kingsleague nokta pro'da, hatta dur bakayım. Ben de kontrol edeyim, birlikte bakalım. Çünkü kendini göstermek isteyen, ne bileyim alt yapıda oynayanı vardır. Başvurular açıldı baba. Kingsleague nokta pro'da, hatta dur bakayım. Ben de kontrol edeyim, birlikte bakalım. Çünkü kendini göstermek isteyen, ne bileyim alt yapıda oynayanı vardır, bir şeyi vardır. Eğlenceli olacak. Birlikte